Hatice, hoş geldin.
Hünkârım.
Gülfem, beni validemle yalnız bırakın.
Senin sıkıntının ne olduğunu biliyorum. Hürrem'in çıkardığı rezaleti duydum. Haklısın. Bu kabul edilmez. Haddini bilmezlik.
Validem, senden bir isteğim var.
Hünkârım, sabah bir sıkıntınız vardı sanki. İnşallah şimdi iyisinizdir.
Cihan devletini üç kıtada idare ediyorum. Lakin aşkından isyan eden bir sevgiliyi idare etmekte bazen zorlanıyorum. Taviz vermeden bu isyanı bastırmak mümkün olmuyor.
Hünkârım, aşk için verilen taviz sizi yenik saymaz. Siz ki aşka hürmeti bize gösteren bir yüce gönülsünüz.
Hürrem'i kaybetmeyi göze alamadım Pargalı. Beni öyle şiddetle seviyor ki kendi canından vazgeçmeye kalktı. Düşündüm, ben de onun kadar şiddetle seviyor muyum? Hayır. Lakin bugün ona bir kez daha aşık oldum. Evet, gelelim sana. Ne için gelmiştin?
Venedik Doçu'nun oğlu Signor Gritti elçiyle haber yolladı. Yarın huzurunuza çıkmak ister. Zararlarının karşılanmasından mütevellit pek bir memnun. Size bizzat teşekkür etmek istiyor.
Gelsin görüşelim.
Pek zarif bir broş olmuş, ellerinize sağlık.
Sahibi var. Hüma. Ay parçam benim.
Kendinden vazgeçecek kadar çok mu seviyorsun beni?
Benim canımın sultanı. Elim acımıyor artık. Kalbimin yarası da geçti. Beni öyle mesut ettin ki.
Hatice'me yaptığım kolyeyi çok beğenmiştin. O vakit başladım yapmaya. Lale hanedan alametidir. İyi günlerde kullan. Benim hırçın, isyankar sultan.